Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, tartışacağımız konu kentsel dönüşüm. Türkiye'de kentsel dönüşüm e, hangi kanuni dayanaklara e, temas etmektedir? Yani altyapısında hangi kanun vardır? Ve bu kanunla ilgili genel bir bilgilendirme yapacağım. E, Türkiye'deki kentsel dönüşüm altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunun e, ve yönetmeliğinin ve eklerinin e, uygulanması sonucu yürütülmektedir. altı bin üç yüz altı sayılı kanun dediğimiz kanun, e, amaç kısmından da belirtildiği üzere bu kanunun amacı afet riski altındaki alanlar ile bu alanlar dışındaki riskli yapıların bulunduğu arsa ve arazilerde fen ve sanat norm ve standartlarına uygun, sağlıklı ve güvenli yaşama çevrelerini teşkil etmek üzere iyileştirme, tasfiye ve yenilemelere dair usul ve esasları belirlemektir. Kanun bu şekilde. Ee, yani başlıklara kısaca bir göz atabiliriz. Yani burada sizin sizinle ayrıntılı olarak bir mevzuat e, işlemesi yapmayacağım. Yani kanunun her yerini sizinle konuşmayacağım. Sadece ben uygulamadaki karşılaşılan e, sorunlar, çözüm önerileri, e, daha çok vatandaşların e, bilgi almak istediği konularda sizlere e, basitçe bilgilendirme, özet bilgiler vereceğim. E, bu dersimizde, bu videoda da e, öncelikle bu kanunu işlemek istedim. Tespitte taşınmazların devir ve tescili başlıkları var. E, daha sonra tasarrufların kısıtlanması, tahliye ve yıktırma, özellikle günümüzde yani ülkemizde de aynı şekilde e, insanların çokça takıldıkları konular, tahliye ve yıktırma mevzusu. Daha sonra e, uygulama işlemleri, bununla ilgili uygulama işlemleri de yine bu kanunda ayrıntılı bir şekilde e, işlenmiş. Uygulamaların resen yapılması, resen biliyorsunuz ki e, idarecinin, idarenin kendiliğinden yapması. Yani idare burada bakanlık olabilir, belediye olabilir. Bunları e, kendiliğinden yapması. Dönüşüm gelirleri ve diğer hükümler. Burada dönüşüm gelirleri, e, kentsel dönüşüm arkadaşlar kendine has bir bütçeye sahip. Yani merkezi bütçe dışında e, dönüşüm bütçesi var. Özel hesap dediğimiz bir hesap var. E, bu hesapta yine kentsel dönüşüm kapsamında kullanılan bir hesap. Kentsel dönüşümle ilgili bütün harcamalar bu hesaptan e, yapılmakta.
Çeşitli hükümler e, ve diğer geçici maddeler kanunda yer alıyor. Şimdi e, başat metin bu. Yani ilk metin altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun. Ancak bunun dışında tabii ki altı bin üç yüz altı sayılı e, kanunun nasıl uygulanacağını gösteren e, ve çerçevesini çizen bir de yönetmelik mevcut. Bu yönetmelikte e, yine altı bin üç yüz altı sayılı kanunun uygulama yönetmeliği şeklinde geçiyor. Bir de buna göz atalım. E, altı bin üç yüz altı sayılı kanun uygulama yönetmeliği diyelim. Evet, buna göz gezdirdiğimiz zaman tabii ki yönetmelikler kanunlara göre daha ayrıntılıdır. Buna kısaca bir göz atalım. Yine amaç olarak afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanuna atıf yapılıyor. E, riskli yapılar ile riskli alan ve rezerv yapı alanlarının tespitine, riskli yapıların yıktırılmasına, yapılacak planlamaya, dönüştürmeye tabi tutulacak taşınmazların değerinin tespitine, değer tespiti de burada, hak sahibi olacaklarla yapılacak anlaşmaya ve yapılacak yardımlara, kira yardımı, kredi desteği gibi yardımlar, e, aynı şekilde konut yardımı da buna dahil. Uygulamada yok fakat e, konut yardımı da var. Uygulama daha çok kira yardımı ve kredi desteği şeklinde uygulama yapılıyor. Yeniden yapılacak yapılara ve altı bin üç yüz altı sayılı kanunun kapsam, kanun kapsamındaki diğer uygulamalara ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Bu yönetmelik arkadaşlar özellikle kentsel dönüşüm, evini kentsel dönüşüme sokacak kişilerin mutlaka göz atması ve maddeleri en azından kendisini ilgilendiren kısımlarını, mesela rezerv yapı alanı içerisinde kalıyorsa evi, rezerv yapı ile ilgili, rezerv yapı alanı ile ilgili, e, riskli alan içerisinde kalıyorsa riskli alanla ilgili bölümleri, kendisi başvurup riskli yapı olarak tespit edilmesini talep ettiyse o zaman da riskli yapı olarak e, riskli yapı başlığındaki yerleri mutlaka okuması gereken bir metin. Bunu bilmeden insanlar kentsel dönüşüme girdiği zaman karşılaş, karşılarına çıkan ilk olumsuz durumda e, hemen afallamaya başlıyor ve e, bazı başvuru şartlarını kaçırıyor.
Ne bileyim sırasını kaçırıyor. E, bu nedenle sıkıntılar yaşıyor. Bu nedenle kesinlikle altı bin üç yüz altı sayılı kanun uygulama yönetmeliğine göz gezdirmek mecburiyetindedir e, başvuracak kişiler. Riskli yapıların tespiti, itirazların değerlendirilmesi ve yıkım işlemleri. E, bunu ayrıca işleyeceğim, riskli yapıların tespiti konusunu. Yani dediğim gibi ben burada daha çok tavsiye bazında, kesinlikle böyle mevzuat incelemesi şeklinde yapmayacağım ama e, tavsiye bazında işleyeceğiz. E, daha sonra madde dokuz, teknik heyetlerin teşkili. Teknik heyet nedir? Teknik heyet riskli olarak tespit edilen yapıların e, itirazlarının değerlendirildiği ve sonuçlandırıldığı heyetlerdir. E, üniversite öğretim üyelerinden ve teknik personellerden oluşur. Bunların çalışma usulü ve esasları yine burada. Yine e, bu heyetlerin alacağı huzur hakları e, yine burada incelenmiş, işlenmiş. Taşınmazlığın değerinin tespiti, bu da değer tespit komisyonları vasıtasıyla yapılan bir işlem. E, daha sonra kiracı veya sınırlı aynı hak sahibi olanlara konut ve iş yeri verilmesi. Bu e, günümüzde uygulanan bir yöntem değil. Yani Türkiye'de e, ya varsa da çok azdır. Fakat başvurduğunuz zaman size mutlaka e, bununla ilgili olumsuz bir dönüş yapılacaktır. Çünkü e, Türkiye'de kiracı veya sınırlı aynı hak sahibi olanlara konut ve iş yeri verilmiyor. Daha çok taşınma yardımı veriliyor. Sınırlı aynı hak sahiplerine e, tek seferde beş aylık e, kira yardımı e, tutarı. Kiracılara ise tek seferde iki aylık kira yardımı tutarı verilmekte. Bu konuları yine işleyeceğim. Böyle bir uygulama var. E, satış işlemleriyle ilgili yine burada, yani sizin eviniz kentsel dönüşüme girdiği zaman e, diyelim ki yirmi katlı bir binada oturuyorsunuz. Arsa tapulu burası. Herkesin bir arsa hissesi var doğal olarak. E, buradaki yerlerin çoğunluğu satıldı fakat e, yani daha doğrusu çoğunluğu kabul etti kentsel dönüşümü. Ancak birkaç tane e, arsa sahibi, pay sahibi bunu kabul etmedi. Böyle bir durumda tabii ki takdir edersiniz ki anlaşma yoluna gidilir. Anlaşma sağlanmazsa bu paylar satış işlemiyle e, devredilir ve orada kentsel dönüşüm uygulamaya başlanır. Yani bu satış işlemlerinin çerçevesi burada çiziliyor. Daha sonra e, çokça sorulan konulardan biri olan kira yardımı ve diğer yardımlar mevzusu burada e, işlenmiş, açıklığa, açıklığa kavuşturulmuş.
Ve planlama süreci, tahliye ve planlama süreci yine burada işlenmiş. Ee, son olarak geçici maddeler, e, yürürlükten kaldırılan maddeler e, burada yine bizlere gösteriliyor. E, bunun dışında arkadaşlar e, dönüşüm projeleri özel hesabı dediğim, hani kentsel dönüşümün finansmanının ve kentsel dönüşümle ilgili bütün giderlerinin, giderlerin yapıldığı, gelirlerin toplandığı dönüşüm projeleri özel hesabı var. Ayrıca e, bir uygulama kılavuzu dediğimiz, mesela kira yardımı ile ilgili e, bir uygulama kılavuzu var. Bu uygulama kılavuzu e, bizim için yol gösterici, harita niteliğinde. Buna da bir kısaca göz gezdirelim. E, kira yardım uygulama kılavuzu daha önce birçok değişikliğe uğramış bir kılavuz. E, en son e, iki bin on dokuz yılında hatırladığım kadarıyla güncellendi. iki bin on dokuz yılında yayınlandı. E, iki bin on sekizde olabilir. Fakat e, önemli olan şu anda uygulanmakta olması. Şu anda uygulamadaki kılavuz e, kira yardımı kılavuzu dediğimiz bu kılavuz. Bundan önce de iki bin on üç yılında, bahsettiğim gibi iki bin on iki yılında ortaya çıkmıştı bu kentsel dönüşüm e, olayı. Daha çok yani profesyonel bir şekilde iki bin on dokuz, iki bin on iki yılında çıktı. iki bin on üç yılında bir genelgeyle, e, genelge üzerinden yürütüldü. iki bin on dört yılında bir kılavuz çıkarıldı. iki bin on beş yılında bir kılavuz çıkarıldı. Farklı konuları değiştirerek, işte ikamet şartı olsun, e, birkaç kişiyi aynı anda, yani tek bir malik mesela beş tane dairesi varsa her birine ayrı ayrı verilmişti başta. Daha sonra bu durum değiştirildi, düzenlendi. İşte sadece ikamet ettiği konuttan alabileceği belirtildi. Daha sonra tekrar güncellendi. Sadece konuttan değil, bir konut bir iş yerinden alabileceği belirlendi. Bu tarz eksikliklerin giderildiği bir süreç. Tabii ki ilk yapıldığı zaman hiçbir şey tam olarak belirlenemez. O anki şartlara göre, taleplere göre bunlar da evrildi ve bugün mevcutta uygulamadaki kılavuz kira yardımı kılavuzu olarak karşımıza çıktı. Burada neler var? Öncelikle tanımlar yapılıyor. Çok önemli bir kılavuzdur. Yani siz örneğin kira yardımına başvuracağınız zaman bu kılavuzu okumadan giderseniz mutlaka sıkıntılar yaşarsınız. Yani sizden hangi belgelerin istendiği bile burada yazmakta. Başvurunun yapılması nasıl yapılır ve kiracılardan, maliklerden, sınırlı aynı hak sahiplerinden neler istenir, hangi belgeler istenir? Hepsi bu kılavuzda yazıyor. Örneğin Maliklerin kira yardım başvurusunda istenen belgeler e, burada yer alıyor. Ondan sonra e, kiracıların taşınma yardımı e, başvurusu burada işleniyor. Yine sınırlı aynı hak sahiplerinin kira yardımı başvurusu, kamu lojmanlarında ikamet eden kiracıların kira yardımı başvurusu, kira yardım başvurularında, başvurularında gözetilecek hususlar ki bunlar çok önemlidir. E, sizin değişen e, yaşam koşullarına veyahut da sizin özel durumlarınıza göre burada düzenlemeler içeriyor. E, kira yardımınızı buradaki düzenlemelere göre e, değerlendirmeniz gerekiyor. E, mutlaka evinizi kentsel dönüşüme sokmadan, yani e, lisanslı kuruluşlara kentsel dönüşüm başvurusu, evime gelin, e, bir numune alın, bir örnek alın ve evimi kentsel dönüşüme sokun e, demeden mutlaka bu mevzuatı arkadaşlar, az önce gösterdiğim mevzuatı, bu üçüncü belge e, mutlaka okunması gerekiyor. altı bin üç yüz altı sayılı kanun e, uygulama yönetmeliği ve kira yardımı alacaksanız da kira yardımı kılavuzunun mutlaka okunması gerekiyor. Kredi desteği alacaklarında yine e, altı bin üç yüz altı sayılı kanunun uygulama yönetmeliğindeki kredi ile ilgili bölümleri okuması gerekiyor. Ee, yine ödemelerin başlatılması konusu e, burada yer alıyor. Ödemeler başlaması için temel bilinmesi gereken şey binanın yıkılmış olması. Bina yıkılmadığı sürece kira yardımı ödemeleri başlatılmaz arkadaşlar. Çünkü istenen, e, incelediğiniz zaman göreceksiniz, istenen e, konulardan bir tanesi de e, kira e, binanın yıkım bilgisinin ARAAT bilgi sistemi dediğimiz afet riski altındaki alanların e, dönüştürülmesi bilgi sistemi üzerinden girilmesi gerekiyor yıkım bilgisinin. Yıkım bilgisi girildikten sonra e, size kira yardımı bağlıyorlar. E, başvuru esnasında gözetilmesi gereken hususlar da yine burada e, yazılmış ve çok önemli mevzular. Bunların mutlaka e, incelenmesi gerekiyor. Bir geçici madde vardı. Şu anda geçici madde kalktı çünkü iki bin on dokuzun on ikinci ayına kadar geçerliydi. Şu anda iki bin yirmi yılına girdiğimiz için artık bu geçici madde kaldırıldı. Geçici madde neyi düzenlemişti? İkame şartını sağlamadığı gerekçesiyle iki bin on sekizin on ikinci ayından önce başvuranların başvuruları geri çevrilmişti. Bu geri çevrilen başvurular iki bin on sekizin on ikinci ayından iki bin on dokuzun on ikinci ayına kadar kabul edildi. Yani okuduğunuz zaman zaten ayrıntısını göreceksiniz. Ee, şu anda uygulamada olmadığı için bununla ilgili ayrıntıya girmeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar e, kentsel dönüşüm dayanak, dayanağı olan metinler e, dediğim gibi üç tane.
Evini kentsel dönüşüme sokacak kişilerin mutlaka ve mutlaka bu metinlere göz atması gerekir. Daha sonra karşılaşılan olumsuzluklardan, işte başvuru sürecini kaçırmak, eksik belge götürmek, bunlardan tabii ki başvurduğunuz makam sorumlu olmayacaktır, idare sorumlu olmayacaktır. Sizlerin bunları mutlaka biliyor olması gerekir. Biliyor olduğunuz sayılır, varsayılır ve bu şekilde başvurunuz değerlendirilir. Daha sonra farklı konularda, daha mikro düzeyde konularda görüşmek üzere.